Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Merkür Retrosu'nun hem genel etkilerini hem de burçla, yükselen burç bazındaki etkilerini tek tek inceleyeceğiz. İlk önce genel etkilerinden bahsedelim. İletişimin ve haberleşmenin gezegeni olan Merkür on dört Ekim iki bin yirmi tarihinde S konumuna geçecek ve on beş Ekim iki bin yirmi tarihinde de retrosuna başlayacak. on bir derece Akrep'te retrosuna başlayacak ve daha sonra Terazi burcuna kadar gerileyecek. Terazi burcunun yirmi yedi derecesine kadar gerileyecek. Aslında ayın genelinde yani başlama ve bitiş saat, saatlerine bakıldığı zaman özellikle Akrep burcundaki retrosu daha etkili olacak. Bu da demek oluyor ki hayatımızı özellikle iletişim konusunda zorlayacak ve geciktirmelere neden olacak gibi. E, Akrep burcunu kestiği ev konularını etkileyeceğini söylemiştik. E, ay, ay sonuna doğru, daha doğrusu Kasım ayına doğru da e, Terazi burcundaki etkisine başlayacak ama çok kısa bir terazide retrosu devam edecek. Bu anlamda da genel olarak Akrep temasının daha fazla olduğu bir döneme e, giriyoruz aslında. Şimdi Merkür'ün e, retro olduğu dönemlerde dünyadan bakıldığında aslında geri giden, giden bir gezegen olmadığını, E, yava, o kadar yavaşlayan bir gezegen olarak görüyoruz ki aslında dünyada sanki geri gidiyormuş imajı bir yaratır bize. E, S olduğu konumlar gene çok tehlikelidir. Bu anlamda on dört Ekim'den önceki bir üç gün, on bir Ekim'den sonra e, iletişimsel ve yanlış anlaşılmalarla dolu birkaç gün yaşayabilirsiniz. Keza üç Kasım tarihinde sonlanacak bu retro. üç Kasım'dan sonraki ilk beş günde, ilk üç günde aslında gene etkisine devam edecek. E, bu anlamda da S olduğu durumlarda yeni başlangıçlar yapmamak, imzalar atmamak, e, yeni iletişimsel e, başlangıçları tetiklememekte fayda var. Merkür biliyorsunuz natal haritalarda iletişimi ve aklı ifade ediyordu. Bu anlamda da Merkür'ün ifade ettiği bütün elektronik ve iletişimsel aletlerde sıkıntılar yaşayabiliriz. Ev aletlerimizde iletişim, televizyon, bilgisayar gibi aletlerde bozulmalar meydana gelebilir. Gene iletişim aletleri dediğimiz için telefonlarda bozulmalar gelebilir. Ee, yanlış anlaşılabiliriz. Ee, yanlış anlaşıldığımız gibi yanlış yerlere mesaj atabiliriz. Ee, bununla ilgili de sınanmalar söz konusu olacaktır. Gene ak- aklı ifade ettiği için e, bu dönemde gireceğimiz e, akademik sınavlarda çok başarı gösteremeyebiliriz ya da fokuslanmakla ilgili sıkıntılar yaşayabiliriz. E, eğitimlerimizde aksamalar meydana gelebilir. Bu da biraz canımızı sıkabilir. E, Akrep Burcu'nda gerçekleşen bu retro aslında belki de akrep temalı konularda da gene gecikmelere ve farkındalıklara neden olacaktır. E, akrep temaları yani sekizinci ev konularını tekrar e, değinmek gerekirse borç ve alacaklar, alacaklarla ilgili sıkıntılar, krediler, kredilerin ödenmesiyle ilgili problemler, vergi borçları ortaya çıkabilir. E, hiç ummadığınız bir yerden borcunuz varmış e, mesajı ya da mektubu alabilirsiniz ve şaşırabilirsiniz. Bununla birlikte nafakalarınız eğer e, boşanmışsanız ve nafaka alıyorsanız bunlarla ilgili geri dönüşlerde de problem meydana gelebilir. Miras davalarınızda sıkıntılar meydana gelebilir. Geri ödemelerde sıkıntı olabilir.
Ve e, bu dönemde olabildiğince borç alıp vermemeye, e, kredi alışveriş, kredi alışverişi yapmamaya dikkat etmelisiniz. E, keza yaptığınız zor ödeyebilirsiniz bu durumda. E, gecikmeler meydana gelebilir. Bir akışta olmayan durumlar söz konusu olabilir. Gene e, imza demektir Merkür. Bu anlamda da imzasal işlere de girmemenizde e, fayda var. E, çünkü imza atmakla ilgili nikah kıymak, e, işte ev almak, araba almak, aklınıza gelen bütün imzasal işlerde Merkür'ün payı var. Bu anlamda çok da aslında imzasal işlere girmemenizi ısrarla tavsiye ediyorum. Ay sonuna doğru teraziye retrosu başlayacak. üç Kasım'a kadar da zaten retrosu devam edecek. yirmi yedi derece teraziden itibaren, yani yirmi dokuz derece terazi ve yirmi yedi terazi, derece terazi arasında bir terazi burcu retrosu gerçekleşecek. Terazi burcuna geçtikten sonra özellikle natal haritalarda özellikle yükselen dereceniz çok baştaysa, özellikle sıfır derece ve beş derece arasındaysa bu etkiyi alma ihtimali çok yüksek. Ama yükselen dereceniz beş dereceden fazlaysa e, muhtemelen sadece akrep etkisini alacaksınız e, demektir. Terazi etkisinde ise şu meydana gelebilir. İkili ilişkilerde yanlış anlaşılmalar, e, flörtlerde problemler meydana gelebilir. E, Bununla birlikte gene eski sevgililerde bir geri dönüş de gene Merkür'ün genel hikayesidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Ama bunlar hep klasik etkiler. E, tabii ki natal haritalarda ve kişisel haritalarda tabii ki bu durum e, kişiye göre değişkenlik gösterecektir. E, bunları tek tek yükselen burç bazında zaten inceledik. E, yapmanız gereken sadece yükselen burç bazında dinlemelerinizi yapmak. E, evet, gösterdiğiniz ilgiye, alakaya çok teşekkür ediyorum. Her bir dönütünüz, her bir mesajınız benim için çok kıymetli. Bu anlamda gerçekten mesajlarınız beni çok mutlu ediyor. Takdir edilmek ve sizlerden onurlandırılmak benim için çok önemli. Bu anlamda kanalıma abone olmayı ve tabii ki beğeninizi benden eksik etmezseniz beni çok mutlu edersiniz. Bu retronun size en hayırlı şekilde dönmesini diliyorum. Unutmayın ki retrolar içe çekilmek için, geçmişte kalan mevzuları tamamlamak için ve kendimizle ilgili bazı şeyleri fark edip düzeltmek için güzel fırsatlardır. Bu retroları biraz sakinleşmek ve düşünmek için, yavaşlamak için kullanmakta fayda var. İletişim aletlerinin bozulmasında inanın ki belki de etrafınıza bakmanız gereken bir dönem yaşıyor olabilirsiniz. Yani sistem belki de televizyonunuzu bilerek bozuyor ki ailede aile içi iletişim artsın gibi bir düşünün. E, ya da eski mevzuların kapanması için yanlış mesajlar atabilirsiniz. E, bu hani olanı en hayra yormakta fayda var. Evet, gösterdiğiniz ilgiye teşekkürler. E, yükselen burçlarda görüşmek üzere.